Uzman, ünlü oyuncu, herkes tanıyordur, tanımayan yoktur yani Kızıl Şerbet'i. Oyuncu Müjde Uzman bahçesinde sokak kedilerini beslediği gerekçesiyle CİMER'e şikayet edilmiş. Uzman bir sürü gerçek derdim var benim, uğraştıkları şeye bak, inanılmaz gerçekten şeklinde bir tepki gösteriyor. Ünlü oyuncu Müjde Uzman evinin bahçesinde sokak hayvanlarını beslemesi nedeniyle komşuları tarafından CİMER'e şikayet edildi. Uzman kapısına veteriner ve zabıta ekiplerinin geldiğini duyurdu. Hayatımda ilk defa CİMER'e şikayet edildim diyen Müjde Uzman şunları söyledi. Sebep kendi kapalı özel bahçemde sokak kedilerini beslemek, tertemiz kontrollü alanda. Kapıma zabıta ve veteriner işleri geldi. Özel alanıma neymiş, kediler pisliyormuş komşu bahçelere. Kedinin kaka yaptığı yeri ben kontrol ediyorum çünkü. Kocaman bahçe, evde oturuyorsun. Sonra gelen kedi, köpek, kuşun kakasını, çişini kontrol etmeyi hayal ediyorsun. Ama uzaklaştırıcı sprey, bitkisel kokular ya da tabii ki en basiti silip temizlemek gibi çözüm yolları yerine suçu en yakın komşuya atıp bir de hiç üşenmeden şikayet oluşturuyorsun. İşsizlik, güçsüzlük, elini taşın altına sokmamak, kendinden başka hiçbir şeyi, hiçbir canlıyı düşünmemek. Üstelik korkaklık, benimle yüz yüze de konuşmuyor. Yine üşenmemiş, foto falan çekip atmış. Benim bahçem tertemiz. Her gün mesai ayırıp elimi kirletip temizliyorum, siliyorum. Sokakta benim olmayan yerde görünce de çöp, kaka vesaire topluyorum ben. Ne yapsaydım? Yapan hayvanı tespit edip nereden yemek yediğini bulup rastgele birini mi suçlasaydım yoksa? Ekonomisi, sağlığı, hali vakti yerinde bahçeli villada oturan insan bu. Apartmanda yaşa o zaman. Bir sürü gerçek derdim var benim. Uğraştıkları şeye bak, inanılmaz gerçekten. Gelen ekip gayet kibardı. Veteriner bile dedi ki ben de 9 kedi besliyorum, anlıyorum dedi. Yani <laughs> siz şöyle bir sorsam size nasıl değerlendirirsiniz bu manyaklığı? Yani kadın bahçesinde kedilere bakıyor diye bakın neler yapmışlar ya. Yani gidip CİMER'e şikayet etmişler. Neymiş? O besliyormuş da sonra kediler onun bahçesinden çıkıp başkasının bahçesine gidip pisliyormuş. Ya bu insanlar gerçekten ne bileyim ya, tımarhaneden hallice. Bak kendine şey de söylemiş ya, Müjde Uzman çok güzel bir cümlesi var. Diyor ki yani bahçeli villada oturuyor, uğraştığı şeye bak demiş.